Buzdolabınızın mis gibi kokmasını ve sebzelerinizin çıtır çıtır kalmasını ister misiniz? Buzdolabınızın içindeki kötü kokulardan kurtulmak ve sebzelerinizin tazeliğini korumak için harika bir yöntem var. İşte size kolay bir yöntem. Bu basit ama etkili ipucu ile buzdolabınızın içi her zaman ferah ve temiz kokacak. Bir parça alüminyum folyo alın. Bu folyo topu sayesinde buzdolabınızın havası değişecek. Üzerine bir buçuk yemek kaşığı tuz ve aynı miktarda kahve telvesi ekleyin. Bu karışım, kötü kokuları emmede oldukça etkilidir. Karıştırın ve folyoyu top haline getirin. Bu top, buzdolabınızın içindeki nemi ve kokuları emerek tazeliği korur. Sıkıca bükün ve üstüne kürdanla birkaç küçük delik açın. Bu delikler, karışımın daha etkili çalışmasını sağlar. Buzdolabına koyun ve sihrini yapsın. Bu basit adımlarla buzdolabınızın havası değişecek. Kahve sevmiyor musunuz? Sorun değil. Kahve yerine karbonat kullanabilirsiniz. Karbonat da aynı şekilde kötü kokuları emer ve tazeliği korur. Harika sonuç verir ve kötü kokuları uzak tutar. Karbonat doğal bir koku giderici olarak mükemmel bir alternatiftir. Peki bu nasıl oluyor? Tuz ve kahve veya karbonat karışımı, nemi ve kötü kokuları emer, bu sayede buzdolabınızın içi her zaman taze ve temiz kalır. Böylece sebzeleriniz daha uzun süre taze kalır. Bu yöntem sebzelerinizin ömrünü uzatır ve israfı önler. Solmuş sebzelere elveda, ferah bir buzdolabına merhaba deyin. Bu basit ipucu ile buzdolabınız her zaman düzenli ve taze kokacak. Folyo topunu birkaç haftada bir değiştirmeyi unutmayın. Bu, karışımın etkili kalmasını sağlar. Çok kolay değil mi? Bu basit adımları takip ederek buzdolabınızın içini her zaman taze ve temiz tutabilirsiniz. Deneyin ve nasıl gittiğini bize bildirin. Bu ipucunu denedikten sonra sonuçları bizimle paylaşmayı unutmayın. Daha fazla harika ipucu için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok pratik ve etkili ipucu bulabilirsiniz. Bu ipuçları ile mutfağınızı daha düzenli ve verimli hale getirin.